Bugün Özyeğin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Evren ile konuşacağız. Kendisinin dün bir yazısı yayınlandı Perspektif Online'da. E, sanırım birçok izleyicimiz e, bunu okuma fırsatı olmuştur. Yazının başlığı Bir Savaş Nasıl Biter? Onu konuşmak istiyoruz. Evren Hocam hoş geldiniz. Merhaba hoş bulduk. Eee bu yazıyı yazar yani ne oldu da böyle bir yazı e, düşündünüz yani hakikaten bu savaşlar nasıl biter sorusu aklınızda var mıydı da böyle bir şey oldu yoksa sadece literatürün getirdiği bir şey miydi onu bir merak ettim öncelikle. E, aslında sanırım ikisi de. E... Şöyle bir derdim var. Uzun zamandır bu iç savaşları takip eden birisi olarak bazen ayrıntıların içerisinde boğulduğumuzu düşünüyorum. Yani ben bile hani günlük olarak takip eden, hangi aktörün ne yaptığını, kiminle ilişkisi olduğunu anlamaya çalışan birisi olarak bunları okur ve anlamaya çalışırken aslında tırnak içinde söyleyeyim e, büyük resme, yani bir savaşın aslında nasıl biteceğini, neyin gerektiğini, yapısal koşulların ne olması gerektiğini ve bu savaşların neden bu kadar uzadığına dair e, bir e, kavramsal kuramsal çerçeveyi aslında kaybetmeye e, başladığımı düşünüyorum. Dolayısıyla yazıyı birazcık o nedenle yazdım. Yani bir adım e, geri at, atıp e, bütün bu savaşların ortak özellikleri ne? neden bu kadar uzun sürdüler? Çünkü Suriye e, İç Savaşı'nda 10. yılda aralık sonlarında yani 2010'un aralık sonlarında başladığı düşünülürse ilk çatışmaların neredeyse aslında 10. yıl bitti. Ve önümüzde de ne Libya için ne Suriye için zaman zaman kurulan müzakere masaları, geçici ateşkesler, değişen güç dengeleri sahada olsa da aslında bir tür ne tam topyekun bir askeri çözüm ne bir siyasi çözüm aslında gözükmüyor gibi. Dolayısıyla ben bunun nedeninin ne olduğunu e, temelde kendim anlamak istedim. O yüzden literatüre biraz geri döndüm. E, geçmişte okuduklarıma e, ve son dönemde bu ilk savaşlar üzerine birazcık benim yapmak istediğim gibi mesafe alarak bakan e, çalışmalara bakmak istedim. E, bir de dün e, bir başka barış günüydü 21 Eylül. Ee, dolayısıyla kalıcı bir savaş hali içerisinde yaşarken e, barışın nasıl mümkün olduğuna dair de aslında e, bir e, kapı araladığını düşünüyorum e, bu soruyu sormanın bir savaşı nasıl biteceği sorusunu sormak. Evet e, herhalde yazının ana fikirlerinden ana fikirlerine ulaşırken sonucuna ulaşırken e, en önemli argümanlardan biri de e, Bugün yaşadığımız bu savaşların bu coğrafyada işte Libya'da, Yemen'de, İt, e, Suriye'de iç savaşlar aslında bunlar ama bir şekilde e, uzun zamandır 3. Dünya Savaşı da deniyor aslında bu vekalet savaşlarının tümüne e, dahil olan aktörler düşünüldüğünde. Bunların geçmişteki savaşlardan farklı olduğunu, üçüncü bir dalga olarak farklı olduğunu söylüyorsunuz. Nedir o fark? Um, şimdi şöyle demek lazım tabii ki. Ha, e, ben orada Barbara Walter'ın e, kullandığı bir e, soğuk savaş sonrası e, iç savaş dalgalarının nasıl olduğuna dair bir e, nasıl diyeyim bir e, tarihlendirmeyi, sınıflandırmayı kullandım. Walter diyor ki e, aslında e, İkinci Dünya Savaşı sonrasında e, üç temel dalgayla e, karşılaştı dünya. Bunlardan ilk aslında ilk 1950'li yıllardan 1980'lerin ortasında soğuk savaşın neredeyse bitimine kadar devam eden işte köylü isyanları, işçi sınıfı isyanları daha fazla hani böyle toplumsal yapıyı değiştirmek, işte bağımsızlık, sosyalizm vesaire gibi temel böyle devrimci fikirlerden etkilenen iç savaş dalgasıydı. Bunun kendine özgü sorunları, uluslararası bağlantıları, ağları, finansman kaynakları, ee, çözümüne dair temel e, dinamikler vardı. Ee, i̇kinci dalga soğuk savaş e, sonrasında ortaya çıktı. O da daha ziyade 1980'lerin ortasından 2000'lere kadar diyelim ya da bir 15-20 yıllık. Bunlar da daha ziyade aslında uluslararası sistemde egemenlik kavrayışının değişmesi, sınırların oynak ve hareketli hale gelmesi, sınır değişikliklerin aslında bir biçimde imkan tanınmasıyla birlikte bir tür etnik kalkışma ya da ayrılıkçı hareketler ve dayanan iç savaş dalgasıydı. Şimdi şöyle demek lazım, üçüncü dalganın özelliklerine geçmeden önce. Bu tabii ki bunlar ideal tipler. Yani bu demek değil ki işte 1960'larda hiç ayrılıkçı hareket ya da ne bileyim etnik temelli hareket yoktu. Elbette var. Ama mesela bu hareketlere baktığınızda bile aslında o etnik temelli hareketlerin o dönemlerde böyle daha sosyalizm fikrini, devrim fikrini de yanında benimsediğini görüyorsunuz. Ee, ve de yine şu e, uyarıyı da yapmak isterim ki bunun, e, bu ağırlıklı olarak aslında böyle yani her zaman atipik e, savaşlar var. Şimdi, bu iki dalganın yanı sıra üçüncü dalga neydi diye soruyor Barbara Walter. O da 2001 Irak işgaliyle birlikte başlayan e, Amerika'nın e, büyük oranda hem e, militarist genişlemesi afganistan Irak e, e, müdahaleleri, ama ondan sonra da e, hızlı geri çekilmesi 2008 ile birlikte artan e, bir tür hegemonik boşluğun yarattığı bir yapısal durumdan söz ediyorum. E, e, ama onun yanı sıra aslında e, bir tür connectivity'nin yani Bağların e, artması halinden söz ediyor. Bu bir küreselleşmiş iç savaş artık. Yani geçmiş iç savaşlılar da tabii ki her zaman e, bu bağlantılara sahipti, küresel bağlantılara sahipti. E, ama bu yeni dönemin savaşları her zaman olduğundan daha fazla bağlı e, birbirine, e, ulusal, uluslararası, bölgesel, küresel networklere ee, bu önemli bir özellik ve bu önemli özelliği destekleyen e, faktörlerden birisi sosyal medyanın varlığı, bilginin yapısının değişmesi, ee, bununla bağlı olarak finansman kaynaklarının değişmesi. Ee, şöyle diyebilirim, mesela her savaşın iki temel şeye ihtiyacı var: İnsan, savaşacak insan, e, iki para, e, bu savaşan insanları bir biçimde finanse edecek finansal networkler. Volta sosyal medya ile birlikte bu kaynağın aslında küreselleştiğini söylüyor. Bunu sadece Volta söylemiyor tabii ki iç savaşları inceleyen pek çok aktör de aktör demeyeyim, araştırmacı da benzer bir şey söylüyor. Dolayısıyla bir temel özelliği de bu. Bir başka özelliği de aslında bir sürü başka özelliği var. Hepsini tek tek konuşabiliriz. Ben şimdi bunu söyleyeyim, belki sonra tek tek açarak gideriz. Bir başka özelliği de aslında güç dengesinin de yani pek çok aktörün müdahale etmesi, ama bu aktörlerden hiçbirisinin sorunu çözebilecek kapasiteye ya da blueprint'e yani bir tür bir tür taslağa artık sahip olmamızı. Yani elinizdeki taslakların büyük oranda aslında işe yaramamaya başlaması. Yani çünkü savaşı bitirdiğinizde tamam askeri çözümle bitirdiniz. Bir taraf kendi tam egemenliğini ilan etti ki bu mümkün olmuyor. Bu savaşların büyük bir kısmında askeri güç dengesi özellikle uluslararası aktörlerin müdahalesiyle sürekli olarak sahada dengeli bir biçimde ve herkesin kazandığı bir biçimde devam ediyor. Ya da müzakere masasına oturuyorsunuz ama müzakere masasına oturduğunuzda müzakere edeceğiniz şey nedir? Ee, nasıl çözülür siyasi ve kurumsal olarak? Ee, nedir bizim barış sonrasına dair taslağımız meselesi? Bence çok bulanıklaştı. Hmm. Hı hı. Bu da önemli Peki, bir sorun. Bu şeylerin hepsinin üstünde birer birer durabiliriz. Olur. Ama olur. şunu da merak ediyorum. Ee, mesela Suriyeyi ele alırsak. Suriye'deki aktörler, işte Amerika Birleşik Devletleri var, Rusya zaten <laughs> bütün denklemi değiştirecek bir şekilde yıllardır orada. <laughs> ee, barıştan kazanacakları bir şey yok mu eskiye göre mesela bir farklılık olarak bu aktörlerin de hani barış için? Yoksa sadece kapasitesizlik mi? Yoksa çıkarlar mı? O, o da biraz sanki e, bulanık geldi. Aslında bana. bence ikisi de yani hani ya ne o ne ya bu ya bu değil ikisi de aslında açıklayıcı. Mesela Rusya'nın evet, hani genel olarak aslında gerilimi belirli bir düzeyde e, tutan ve kalıcılaşmış iç savaş halinden aslında en çok faydalanan aktör olduğu e, sıklıkla yazılıyor. Rus dış politikasını incelerken de aslında bunun önemli bir e, dinamik olduğu sıklıkla yazılıyor. Ne kazanıyor? Örneğin e, kendi savunma endüstrisinin e, bu ülkelere olan e, işte ne bileyim ticareti. Bu ülkeler olan yatırımı vesaire ciddi bir biçimde artmış durumda, küresel imajı güçlenmiş durumda. İşte yıkmak ve yeniden yapmak ciddi bir ekonomik kar sağlıyor gibi devam edebilirim buna. Ama öte yandan şöyle belki bir denklemden bahsetmek lazım. Bu savaşı bitirmek aslında elindekilerin bir kısmını vermek anlamına gelecek her taraf için. Ee, ve hiçbir taraf aslında elindekinin o kısmını, bir kısmını verme konusunda e, kararlı değil ya da istekli değil. Çünkü aslında bu haliyle devam etmesi verme durumundan daha karlı e, aslında hani baktığınızda büyük e, yani bir, bir kuş bakışı baktığınızda bir adım uzaklaşıp baktığınızda. Dolayısıyla e, o, o hal e, bu kalıcılaşmış iç savaş durumunun bir biçimde devam etmesine yarıyor. Yani bir kere tabii ki şöyle de demek lazım uluslararası aktörler için. Aslında bu uluslararası aktörlerin ödedikleri büyük maliyetler de yok. Yani şu çok önemli bir dinamik. Sizin askerlerinizin orada ölüyor olması, sizin vatandaşlarınızın orada ölüyor olması vesaire gibi şeyler. Mesela Vietnam'a baktığımızda Vietnam Savaşı'nı bitiren, çünkü içeride büyük bir toplumsal ee, ne diyeyim protesto dalgası yaratıyor önemli bir şey ee, böyle bir maliyet de yok Dolayısıyla size bir maliyeti yok aslında belki Avrupa için Türkiye için e, özellikle göç maliyetinden söz edilebilir zaten bu savaşlar e, ne zaman gündeme gelse aslında ilk konuşmaya başladığımız şeyin göç olması da bunun e, uluslararası aktörlerin ödediği ödediğini düşündüğü e, en önemli maliyet olarak e, görülmesi. Ee, ama onun haricinde dediğim gibi yani masada bu işi çözmek e, bir biçimde kendi pozisyonundan geri adım atmak anlamına geleceği için e, bu haliyle yani bir kar zarar hesabı yaptığında diyorsunuz ki e, o zaman bunun bana e, bu masada bunu çözmenin getireceğinden e, daha fazla kaybettireceği şey var. E, bir tür rasyonel... E, bir e, okuma da yapabilirsiniz yani. Sadece rasyonel bir okuma yapamazsınız. Ama böyle rasyonel bir okuma da yapabilirsiniz. Ee, bir de tabii küresel olarak dünyanın otoriterleşmesi hı hı. E, bayağı sağa kayması ve otoriterleşmesinin hı hı. de buna etkisi var herhalde. Ya da belki de bu olaylar yüzünden dünya otoriterleşiyor ve sağa kayıyor. Ben yine bu mu bu mu diye soruyorum ama e, nasıl sizce? Yok, yok, tamam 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 ben ikisi de aslında yani hani benim yazının başında da söylediğim şeylerden birisi oydu. Yani otoriterleşmenin kendisi, küresel düzeyde yaşanan otoriterleşmenin kendisi aslında bizim geleceğe ya da savaşların nasıl biteceğine dair taslağımızı ortadan yok etti yok etti. Demeyeyim de gücünü azalttı. Yani ne diyorduk biz mesela 90'lı yıllarda bu savaşları bitirirken? İşte seçimler olacak, demokrasi olacak ondan sonra işte siyasal partiler birbiriyle e, yarışacak. Bir tür e, oydaşmacı demokrasi modelleri öneriliyordu. İşte farklı grupların veto hakkının olduğu belirli konularda özel haklarının olduğu falan. Bütün bunlar aslında e, demokrasinin de bir siyasal sistem olarak güçlü olduğu bir küresel iklimde mümkündü. Ee, dolayısıyla e, bu küresel iklimin çözülmüş olması bu savaşlar bittiğinde nasıl bir e, siyasi tasavvur ya da kurumsal tasavvura sahip olabileceğimize dair e, bizim e, nasıl diyeyim e, yumuşak gücümüzü ya da normatif e, şeyi azalttı yani bu aktörlerin e, normatif e, gücünü azalttı e, diyebiliriz e, temel olarak. Bir de tabii ki bu savaşların otoriter yönde çözülmesinin çekiciliğini de arttırdı. Yani hani örneğin işte Esat karşıtı kalkışmanın özellikle zaten hani işitle birlikte gelen dönüşümü, mesela Esat gibi aktörlerin siyasal istikrar sağlayıcı, yeni kurtarıcı figürler olarak. E, uluslararası sahaya, e, uluslararası sistemde görülmesini mümkün kıldı. Ama öte yandan şu tarafa baktığınızda bu göç dalgası, bu savaşların yarattığı korku e, e, bize de bulaşır mı e, gibi bir e, durum üzerinden ilerleyen e, e, tehdit algısı. E, çünkü bu savaşlar aslında bütün o bölgesel e, bağlantıları ya da diğer ülkelerin risk faktörlerini Türkiye'nin Kürt sorununda olduğu gibi harekete geçirdiler. E, dolayısıyla hem bölgesel olarak yani çevresinin bu savaşların e, ceryan ettiği böyle ülkelerin çevresini, e, çevre komşu ülkelerini hem de aslında işte göç dalgasından vesaire korkan Avrupa'nın sağ popülist partilerini inanılmaz bir oranda güçlendirdi. Ee, ve bir tür hani yumurta tavuk meselesi. Onlar güçlendikçe de aslında içerideki otoriter istikrar, askeri kapışmanın hızı arttı e, diyebilirim. Dolayısıyla bu çatışmalar aslında bence böyle küçük ulusal e, çözümleri yok. E, hemen e, tamamı bir tür küresel yeniden yapılanmayı gerektiriyor. E, aslında hmm. küresel sistemin çözülmesiyle çok yakından ilişkili. Aynı zamanda küresel sistemin çözülmesine de inanılmaz oranda bir katkı yapıyorlar. Yani bugün Avrupa'yı e, Suriye'de ne olduğunu anlamadan anlayamazsınız bence ya da işte oradan ki göçmen akışını anlamadan anlayamazsınız. Ama mesela Avrupa kendisini anlarken bu referansı e, çok dolaylı kullanıyor. Hı -hı. Sanki kendisine uzakmış gibi. Ama çok evet, doğrudan evet. kullanması gerektiğini düşünüyorum ben. Evet. Avrupa zaten Suriye'de olanları anlıyor mu? Ayrı bir sorun. Yani. <laughs> o da bir sorun. Evet. evet. Şeyi de merak ediyorum. Şimdi başta şey dediniz ama ülkeler için çok da büyük maliyetler değil buradaki mesela işte Rusya için. Ama bir yandan da mesela bu biraz ülkelerin demokratik olup olmadığıyla da ilgili. Mesela İran'da son zamanlarda şöyle bir toplumsal itiraz ortaya çıktı. Zaten yaptırımlarla vesaire çok fazla zayıflayan bir ekonomi var ve bütün yük halkın omuzlarında ve şöyle bir itiraz toplumsal itiraz var yani yeter artık sizin Lübnan'da, Suriye'de, şurada burada yapacaklarınız yüzünden Yemen'de yapacaklarınız yüzünden biz işte refahtan zaten refaha yakın değildik bir de giderek uzaklaşıyoruz şimdi Rusya'da da Hı. aslında mesela benzer bir şey var mı yani oradaki yani Putin yönetimi Suriye'ye belki e, ne bileyim milyarlar akıtmıyor belki, o kadar gerekmiyor belki ama yani yine de Rusya'da da ekonomik e, problemler buna bağlanmıyor mu? Yani şöyle demek lazım ben şunu da düzelteyim tabii ki çok önemli büyük maliyetler derken tabii ki büyük yani bunu biraz siyasal elitler için söyledim. Ee, yani Siyasal elitlere büyük maliyetleri yok ee, aslında bu çatışmaların. Ee, ve işte mesela neden siyasal elitlere büyük maliyetleri yok? Çünkü zaten bilgiyi büyük oranda kontrol ediyorlar, özellikle bu savaşa müdahale eden bölgesel aktörler, Türkiye gibi, Rusya gibi. Yani bu savaşlarda ne kadar insanın öldüğünü, ne kadar para harcadıklarını, ne yaptıklarını, işte ne kadar genişlemeci olduklarını vesaire konusunda geniş toplumsal kesimlerin çok da büyük bir bilgisi yok. Hatta aslında tam da e, o bilgiyi kontrol ederek e, o savaşlarda ne olduğuna dair bilgiyi kontrol ederek büyük bir toplumsal destek. E, milliyetçi, ulusal bazen daha ümmetçi, büyük e, bir toplumsal destek ya da bölgesel destek de kazanabiliyorlar. E, ama tabii ki toplumsal maliyeti çok yüksek. Bunu e, yani söylemek lazım. Büyük bir e, hem e, e, nasıl diyeyim kaynak aktarımı? E, hem e, siyasal sistemlerin çürümesi, otoriterleşmesi aslında bir toplumsal maliyet olarak görülmeli. 5 e, ya da 50 kişi ölmüş vesaire fark etmez ama orada e, aslında kendi militarist genişlemenle e, bir insan kaybının yaşanması, bir savaşın kendisi büyük bir toplumsal maliyet ama dediğim gibi bu toplumsal maliyet belir herkes için aynı değil. Örneğin inşaat sektörü için, savunma sanayi için siyasal elitler evet, için çok da maliyetli değil. Bu kararları alanlar ve uygulayanlar zaten onlar. Ve bu kararların sonuçlarının ne olduğuna dair de güçlü bir bilgi akışı yok aşağıya doğru. Şimdi bu bilgi akışı sağlanmaya başladığında ya da bu maliyetler görülmeye başlandığı anda aslında orası değişiyor tıpkı İran'da olduğu gibi. Şimdi Rusya'daki e, muhalefetin e, işte Rusya'nın genişlemeci e, askeri politikası üzerinden bölgesel politikası ol, üzerinden olduğunu söyleyemem. Hatta mesela Kırım'da yaptıkları ya da Ukrayna e, meselesi Putin'in desteklerini desteğini, siyasal desteğini hiç olmadığı kadar e, arttırmıştı. Orada da bir tür böyle Rusya'nın büyük ülke, özel güç e, olmasının aslında kamuoyunda bir karşılığı var. E, ve dediğim gibi bu maliyetlerin spesifik olarak ne olduğunun Geniş toplumsal kitleler tarafından bilinmiyor olması, toplumsal muhalefeti ateşleyici dinamiklerden biri haline gelmemesine neden oluyor. Ama İran örneğinde çok takip etmiyorum içeride hani bu dış politika üzerinden ne olduğuna dair. Ama tam da hani o tarz bir kamuoyunun oluşması ki İran bence bu açıdan daha özel bir örnek çünkü hem kendi expansions yayılmacı dış politikası içeride özellikle yaptırımlar üzerinden doğrudan bir etkisi var. Yani toplumsal refahı düşüren bir etkisi var. Ve yani bu, bu bilgi kontrol edilemez bir bilgi. Çünkü aslında yani İran'ın şu şu an içinde yaşadığı yalıtılma vesaire falan tamamen dış bölgesiyle ilişkili. Ama aynı şeyi mesela bir şekilde Türkiye için de söyleyebilirsiniz ama bu, kadar popüler bir, e, bir, bir bilgi değil. Ya da Rusya için de söyleyebilirsiniz. Ama bu hala bir tür ulusal onur e, işte yani bir genişleme şeyi değil, bir ulusal onur mücadelesi olarak e, çerçevelendiği sürece e, ya da ulusal çıkar meselesi olarak çerçevelendiği sürece belirli siyasal elitlerin çıkarları olarak değil. Bu devam edebiliyor tabii. Evet. E, mesela Suriye meselesinin Türkiye'de Devam ettirebilmek daha kolay işte ulusal güvenlikle evet, köprüsü üzerinden evet. daha rahat bağlanıyor Evet Libya'da biraz daha zordu ama işte orada da Mavi Vatan ve Akdeniz meselesi Yunanistan mes e işin içine girince belki o da e daha rahat sağlanabiliyor. Son iki kısa sorun var. E bu Barbara Walter'ın e periodizasyonundaki üçüncü dalganın yani şu Hı -hı. an içinde olduğunu düşündüğümüz üçüncü dalganın özelliklerinden biri de daha doğrusu bu özelliklere sahip olmasını sağlayan niteliklerden biri de sosyal medya diyorsunuz yazıda. Hı hı. Ee, bu sosyal medya öyle bir şey ki her şeyi etkiledi, her şeyi değiştirdi. Evet. Bu savaşları evet. bile e, niteliğini e, değiştirdi. Ne, onu biraz açabilir miyiz kısaca? Yani e, şey, çok kullanmayı sevmediğim bir terim ama yabancı savaşçılardan tutundan e, savaşın. E, Temel argümanlarının ya da taleplerinin küreselleşmesine e, ya da e, savaşın finansmanının e, küreselleşmesine kadar her şey aslında yani bilgi çok önemli. Bilgiyi nasıl topladığınız ve yaydığınız hani hakikaten kurucu şeylerden birisi. E, sosyal medyanın etkilediğini söylemek mümkün. Ne demek e, istiyorum bunu söylerken? E, yani bir kere sizin mesajınız. Ee, sosyal medyayı kullanmaya başladığınız anda artık sadece ulusal değil ee, ve de talebiniz. Ee, dolayısıyla bu tüm bu aktörlerin bir tür küreye seslenmek, küresele seslenmek gibi bir motivasyonları var. Çünkü küresele seslendiğiniz anda aslında sizin yine böyle çarşı şeyini kullanırsam çerçevesinde savaş dediğiniz insan ve para demektir. Sizin tabii teknoloji döneminde bu büyük oranda değişti ama o ayrı bir mesele. Sizin büyük oranda değiştireceğiniz insan gücü de küreselleşiyor. Yani İspanya'dan Nijerya'ya kadar aslında Suriye'ye Çatışacak, çatışabilecek sizin temel amacınız, siz hedefiniz için ee, insan çağırabiliyorsunuz ya da Yemen'e ya da e, şimdi, Libya'da biraz farklı bir dinamik var ama e, bütün bu e, şeylere iç savaşların içerisinde ayrıca tabii ki mesela. E, küresel sermayeye, farklı sermaye aktörlerine, farklı para odaklarıyla da e, iletişime geçip finansman sağlayabiliyorsunuz. Yani bu doğrudan devletler de olabilir. Onların bir takım elitlerine sesleniyor da olabilirsiniz ya da bir takım küçük e, işte ne bileyim petrol zenginleri, sermaye grupları sizin fikrinize inanmış olan, bir şekilde desteklemiş olan gruplara seslenebiliyorsunuz. Ve onlarla doğrudan bağlantı kurabiliyorsunuz. Bu eskiden o kadar kolay değildi. Mektup değil. yani hani ne kadar gazetede haberiniz oluyorsa ne kadar doğrudan ilişkiniz, yüz yüze ilişkiniz varsa o kadar büyülüyordunuz aslında. Yani daha böyle doğrudan ilişkiler üstünden devam ediyordu savaşların bu temel para ve insan mekanizmaları. Şimdi bu biraz genişledi, dolaylı hale geldi. Bu finansman ve insan kaynaklarının çeşitlenmesi ve çoğalması da Savaşların süresini e, ve arttı uzattı. E, ayrıca tabii ki e, savaşların süresinin uzaması birçok farklı grubun da küçük küçük grubun da finansman bulan insan bulan küçük küçük grubun da aslında sahaya dahil olmasıyla e, ilgili. E, yani çok çok doğrudan bir e, ilgisi var aslında sosyal medyanın e, ya da sosyal medya demeyeyim. E, e, bağlantılılığın artmasının. E, aslında bu dönemin en temel özelliği bağlantılılığın inanılmaz oranda artması. Çok da tabii daha, daha fazla artacak. Giderek artacak. Bu çok durdurulamayan bir süreç. Biz hep, e, küreselleşme bitti mi geri geldi mi vesaire diyoruz ama ben bunu hani küreselleşme demek yerine bağlantılılık e, demek istiyorum. O hiçbir zaman bitmeyecek. Bitmedi burada e, ve e, ve o geri, bütün dinamikleri değiştiriyor efendim. Evet. geri çevrilmesi de mümkün, mümkün olmayan bir şey. Abi. Ya artık hmm. mümkün değil. Yani hani e, belirli bir küreselcilik fikri bitebilir. E, işte herkes bağlıdır ne güzel her bütün serbest piyasa olsun. Bu bitebilir. Bu bir ideoloji çünkü. E, ama bağlantılılık e, halimiz ve bunların özellikle savaş gibi temel toplumsal mekanizmaları e, değiştirme biçimi bitmeyecek. E, onun etkilerini biraz daha iyi anlamamız gerekiyor. Çözüm önerirken de Evet, son bir şey merak ediyorum. Ee, şimdi bu savaşların biraz da bu nitelikte olması bu üçüncü dalgadaki savaşların e, en önemli sebebi hatta en başta da söylediğimiz gibi bunların nasıl biteceğiyle ilgili elimizde bir zamanlar olduğu gibi bir şablon ya da bir yol haritasının eskisi kadar olmaması. Bu da işte kural bazlı e, temelli liberal düzen dediğimiz dünya düzeninin artık çok zayıf olmasını, hani yok oldu demeyelim ama çok zayıf olmasıyla ilgili. Peki e, acaba Yeni bir dünya düzeni kurulurken bilmiyorum ömrümüz bununla mı geçecek ya da biz görebilecek miyiz ama e, bu savaşların nasıl bir etkisi olacak? Bir de mesela ne bileyim Biden'ın kazanması e, bu çok etkili mi öyle bir düzenin kurulmasında? Ayrı bir konu ama hani çok kısaca üstünde duralım diye soruyorum. Yani e, Biden kazandığında ne değişecek e, diye sorduğumda e, e, yani şu an Amerikan gücünün karşı karşıya olduğu yapısal sorunlar değişmeyecek. E, bu bütün aktörler için geçerli. Yani bütün siyasa Putin gittiğinde ne olacak, Erdoğan'dan sonra bir siyasal düzen Türkiye'de nasıl olacak gibi soruları sorduğunuzda aslında e, şunu görüyorsunuz ki. Bir kısmı tabii ki tercihler, seçimler, aktörlerle ilişkili olmakla beraber ve aslında buzulmayı çok inanılmaz derecede hızlandırmakla birlikte, ben tabii ki temel sorunların yine aslında büyük oranda yapısal olduğunu düşünüyorum. Yani dünya çok büyük bir hızla, belki de bizim anlayamadığımız bir hızda değişiyor ve bizim siyasal sistemimiz, kurumlarımız, çözüm önerilerimiz vesaire aslında çok e, yıkıldı bence. Yani eski demiyorum. E, artık yok. E, bunlarla dünyayı devam ettirmeye çalışmak. Yani bunu demokrasiden tutun e, ikili ilişkilerin nasıl yürüyeceğine kadar her şey için e, söyleyebiliriz. Bence referans noktalarımızı kaybettik e, temel olarak. Yani bir kısmı duruyor bir kısmı bunu muhafaza etmek istiyor. Daha popülist hareketler bunları muhafaza edelim diyor. Egemenliği muhafaza edelim. Ulusu muhafaza edelim. İşte Aileyi muhafaza edelim vesaire gibi. Ama öte yandan o muhafaza çabası da biraz belki başarısız. Yani bizim şu ya da bu insan şu ya da bu kişiden daha ziyade bu yeni dünyanın referans noktalarını bulmaya ihtiyacımız var. Onun modellerini konuşmaya ihtiyacımız var. Ee, ve bunu sadece şu yani sadece ekonomiyi nasıl düzenleyeceğiz diye sadece o değil bu değil hemen her alanda aslında e, yapmaya ihtiyacımız var. Şimdi bu büyük ve çok hızlı bir de değişim ama e, kurumlar, insanlar ve fikirler bu kadar hızlı değişmiyor. Bu dünya tarihi için de böyle yani e, onlar hep çok geriden geliyorlar ve o geriden gelene kadar oradaki boşluk e, büyük çatışmalar yaratıyor. E, Şimdi bir denge sağlanır demiyorum, <laughs> öyle bir dengeci dedi. Hiç sağlanmayabilir. E, bu tamamen bir çöküş senaryosu olabilir. Ama ben hani başka şey, yazılarda da hani böyle e, çok söylediğim şey, bu biraz sizin ne neyin, yani neyi nasıl tercih edeceğiniz, hangi uzlaşmalar üzerinden ilerleyeceğinizle e, ilgili. Yani e, yeni bir ekonomik toplumsal uzlaşma olmadan örneğin işte ne bileyim e, göç meselesini çözemezsiniz işte vatandaşlık gelirinden da işte sığınma hakkına, işte demokrasinin daha katılımcı olmasına e, vesaire gibi yani aynı, hepsi birbiriyle bağlantılı. Pek bir çok şeye da yeniden konuşmamız ve buna dair bir yeni uzlaşma e, yaratmamız lazım. Ve maalesef tıpkı e, çatışmalarda olduğu gibi henüz bu yeni uzlaşmanın siyasal aktörleri yok. Biz sözü de yok, hikayesi de yok. Yani var tabii ki. Ee, onunla siz başka bir sürü yayında da konuşuyorsunuz. Ee, ama bunlar böyle kopuk ve bütünlüklü değil. Ama zamanla ben e, ilerlediğimizi kaybetmek istemiyorum. Buna zamanla olacağını, bu, bu e, geçiş döneminde birazcık kemeleri tıkıp bekley, e, hani e, fikir güç ve e, nasıl diyeyim e, biriktirmek gerektiğini de düşünüyorum bazen. Evet. Tam da e, peki biz göremeyeceğiz belli oldu. Belki. E, diyecektim. Belki de diyecektim ama e, iyimserliğinizi paylaşmadan edemeyeceğim. O benim e, hastalıklarımdan biridir. iyimser olmak ki güzel bir şey. Hayatta tutuyor Değil insan. De öyle, evet. <laughs> evet. E, çok çok teşekkürler. Çok Gel güzel size. bir yer. Evet. Çok teşekkürler. Ben de. Evet, Medyaskop, sevgili Medyaskop izleyicileri bu özel yayında Özyeğin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Evren Baltay'la Perspektif Online'da yayınlanan e, Bir Savaş Nasıl Biter başlıklı yazısı üzerinden e, güncel gelişmeleri biraz da daha kuş bakışı onun deyimiyle e, bir bakışla e, konuştuk, değerlendirdik. Yazıyı da mutlaka okumanızı öneririm. Bizi izlediğiniz